Selamlar. Haftanın renklerine hoş geldiniz. Bakalım bu hafta Raw ve SmackDown'da neler yeşil, neler kırmızı. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk olarak Raw'dan başlıyoruz. Raw'ın açılış segmentinde Becky Lynch geldi. Zaten geri dönmüştü biliyorsunuz Survivor Series zamanı. Geldikten sonra da artık seyircilerle bütünleşti. Big Time Becks artık yok. The Man, Adam Becky <laughs> geri döndü. Seyircilerle bütünleşti. Seyircilerin içine girdi. Karıştı. Bu bence çok pozitif bir şeydi. Tabi ondan sonra Bayley geldi. Daha sonra da diyalogtan sonra arkadan Io ile Dakota geldi. Benim dikkatimi çeken şöyle bir şey var. Bayley özellikle dedi ki geldiğimden beri zaten dedi işte böyle işte hep arka planda kalıyorum, bilmem ne oluyor, artık yeter falan çekti. Bu çok güzel bir detaydı. Oradan yola çıkarak birbirlerine saldırmaları güzeldi. Kavga zaten salonun arka kısmında, yine o seyircilerin giriş kısmında falan da yapıldı. Bana göre çok güzel bir açılış segmentiydi. Ben yeşili verdim o yüzden. Şimdi OC ile Judgment Day'in mevzuları devam edip duruyor ama artık galiba bu işin sonuna geldik. O yüzden rengim değişebilir. Rhea Ripley ile Mia Yim'in maçı vardı. Maç DQ ile bitti. DQ ile bittikten sonra da AJ bu iş artık burada bitsin. 4'e 4 bir maç yapalım ve artık bitsin burada dedi. Sonuçta böyle benim de içimin yağları eridi tabii böyle olunca. <laughs> Judgment Day son sözü söyledi ama maçta. Umarım AJ'nin de dediği gibi gerçekten bu iş burada biter. Çünkü bazı şeyler uzadıkça beni sıkmaya başlıyor. Artık Judgment Day'i de AJ, OC'yi de farklı farklı yerlerde bir görelim. Sırf şu olay burada bitti. Bitti. Umarım bitmiştir. AJ öyle dedi çünkü burada bitsin artık dedi. O yüzden yeşili verdim. Yoksa benden bir kırmızıyı sanki alacak gibilerdi. Bloodline'ın sadece SmackDown'da değil Raw'da da görünmesi benim için çok güzel bir şey. Bence bu son zamanlardaki böyle en keyifli şeylerden biri Bloodline'ın bu gidişatı ve Raw'da da görmek güzel. Bayağı orada işte Survivor Series sonrası bir nevi kutlama gibi falan bir şey yaparlarken Kevin Owens geldi. Şimdi bu detayı unutmayın. Kevin Owens geldiği gibi dedi ki sanki böyle bir eski sevgiliye o küskünlük vardır ya. Harbiden küsmüş Sami Zayn'e, dedi ki artık yani seninle maç yapmak istemiyorum, seninle hiçbir şey yapmak istemiyorum, üzülmüyorum bile, sana nötrüm dedi yani. Artık hiçbir şey istemiyorum ya. Seninle gerçekten hiçbir şey istemiyorum yapmak dedi. Gerçekten küsmüş Sami'ye ki zaten devamında da Jey Uso ile maça döndürdüler. Çok mantıklıydı. Burada da biraz hissettim, o duygusallığı hissettim Kevin Owens'taki, Sami Zayn'deki. Ben beğendim, yeşili verdim o yüzden. Street Profits'in geri dönmesi, Alpha Academy'ye karşı maça çıkıp kazanması güzeldi. Mini minnacık bir yeşil. Şimdi güzel bir şeyden bahsedeceğim. Austin Theory biliyorsunuz bir underdog hikayesinin içinde.
Ve Money in the Bank'i kaybettikten sonra Triple Threat maça çıkıp bir şekilde kazanmayı da bildi. Her ne kadar Bobby Lashley hareketi yapan kişi olsa da hazıra kondu Austin Theory ve kazandı. Artık çok farklı görüyoruz onu. Eskisi gibi değil. Eskiden gülücükler saçan, çok insanların sinirini bozan ki bizzat benim takipçilerim arasından da çok uyuz bir tipi var. Çok uyuz şeyler yapıyor falan diyen insanlar vardı. Galiba artık cevabımızı almışızdır. Çünkü artık Austin Theory ciddileşti. Çok ciddi bir promo kesti. Artık ben sizin gelecek vadeden parlak çocuğunuz değilim. Benim zamanım şimdi başlıyor. Artık Austin Theory'nin dönemindesiniz dedi. Ve bunun hemen devamında da Seth Rollins geldi. Seth Rollins gelip onunla dalga geçti. Kid dedi, evlat dedi, velet falan çekti böyle. Austin Theory sinirlendi ama sinirlerine hakim olabildi bu sefer. Bu da bir şampiyon olarak büyük bir artı. Büyük bir artı çünkü olgunlaşıyor demektir bu. Sinirlenmesine rağmen en son sözü Austin Theory söyledi. Ben senin çocuğun değilim dedi ve yoluna devam etti. Ben çok beğendim Austin Theory'nin şu halini. Seth Rollins de zaten yükselme döneminde feud'a girmesi çok başarılı. Yeşil. Dexter Lumis'le Miz'in hikayesinin bir sonuca artık bağlanması güzeldi. Çünkü beni iyice sıkmaya başlıyordu. Çok uzun uzun konuşmayacağım. Kontratı kaptı Dexter Lumis. Hayırlı olsun. Mini minnacık bir yeşil. Haftalık şovda 15 dakika süren Dakota Kai Candice maçı izledik. Tanıtım videosu. Maç toplamda 15 dakika sürdü bu arada. O segment komple en başı girişleri bilmem ne. Ama inanılmaz rahatsız edici bir şey vardı. Raw'ın ilk saati reklamsızdı. Ne yaptılar peki biliyor musunuz? Candice'le Dakota Kai'nin maçının daha girişinde Dakota Kai gelirken Candice arkadan geldi, saldırmaya falan başladı. Ve abartmıyorum size, 3-3,5 dakika boyunca büyük ekranda reklam, küçük ekranda o segmentin görüntülerini reklamın sesi varken izledik. Sadece izledik, ses yoktu. Rezalet. Hiç beğenmedim. Kırmızı. Alexa Bliss arka alanda göründüğünde böyle Raw logosu vardı arkada ekranda. Tabii yanında yine Bianca ile Asuka da vardı. Alexa onlar diğerleriyle konuşurken Alexa böyle bir kaldı. Arkada zaten Raw logosu tıs tıs, White'ın yine o güve logosuna bir döndü gitti falan böyle. Alexa bir yerden sonra koptu, böyle durdu. Böyle durdu durdu durdu. En son artık Alexa'ya da soru sorunca ha ne? Katılıyorum ya evet falan yaptı böyle. Abi galiba White bir şekilde etkiliyor. White olmasa bile Uncle Howdy etkiliyor gibi hissediyorum ben ama Alexa'nın White'la bir yolunun kesişeceğine eminim artık, yeşili verdim o yüzden. Main event'te Kevin Owens Jey Uso'ya karşıydı. Ama 4'e 1 gibi bir şey izliyoruz orada. Diğer bütün Bloodline üyeleri Roman hariç, Heyman hariç hepsini gördük. Kevin Owens adeta hepsine karşı mücadele etti ve bir şekilde fırsattan istifade böyle diğerleri görmüyorken falan Stunner'ı da çekip kazanmayı başardı. Güzel bir main event'ti, güzel bir maçtı. Tadındaydı çünkü Bloodline'la Kevin Owens'ın hikayesi devam ediyor, bunu görüyoruz. O yüzden bana göre güzel bir kapanıştı. Yeşili de verdim o yüzden. Şimdi bir de SmackDown'a geçiş yapalım.
Smackdown açılış segmentinde Bloodline'ı gördük. Roman ve Heyman'sız Usolar, Solo Sikoa ve Sami Zayn. Sami Zayn'in artık resmen kabulünü sanki izledik. Sami Zayn değil, belki de Sami Uso olmuştu. Hatta bunu Jimmy dillendirdi. Jey Uso da bayağı mutlulardı yani. Hatta beraber tak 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 şu hareketlerini üçlü yaptılar bu sefer Usolar. Şimdi bir kere bir şey diyeceğim. Düşünsenize, bir Rikishi olduğunuzu düşünün. 3 oğlunuz da orada ringde WWE'de ve bayağı önemli olayların içinde. Bu çok gurur duyulası bir şey bence. Çok da keyifliydi. Onun dışında hemen ardından Sheamus geldi. Brutes'la beraber. Tabii ki direkt olarak da maça geçildi. Komple hepsini bütün olarak alacağım. Açılış segmenti, maç bence güzeldi. Maçı da kazanan kişi Jey Uso'nun yardımıyla Sami Zayn olunca işler daha da güzelleşti. Çünkü bu çok güzel bir detaydır. Neden? Çünkü bir süredir Jey Uso ile Sami Zayn birbirlerine hem köstek oluyorlardı. Jey Uso özellikle sıkıntı çıkarıyorlardı. Artık aynı taraftalar. Yeşil. Bray Wyatt bu hafta çok bir şey yapmadı. Yine konuşa konuşa, promo kese kese yoluna devam ediyor. Ama galiba Royal Rumble'a doğru bir şeylerin artık şekilleneceğini düşünüyorum. Rumble'da da ben maç artık kesinlikle izleyeceğimize eminim Wyatt'ın. Çünkü olması da gerekiyor. LA Knight'a karşı bir promo kesti ve dedi ki LA Knight'a ben saldırmadım. Eğer ben saldırsaydım ondan geriye zaten hiçbir şey kalmazdı dedi. Çok ciddi, çok insana ürperten hisler veren bir promoydu. Beğendim ben, yeşili verdim. Ama artık promodan ziyade biraz daha aksiyona girse çok güzel olur gibi. Bir şey oluyor, konuşuyor, konuşuyor. Bir aksiyon görüyoruz. Yine konuşuyor. Birazcık artık aksiyonu artırsak mı ne? Yine de yeşil ama. Emma kendine yeni sevgili yapmış Madcap Moss. Ben bilmiyordum. Hayırlı olsun. Zaten sürekli güreşçilerle <laughs> beraber oluyor bir sürü. Daha önce de yani hatırlıyorum birilerini. Zack Ryder falan vardı. Neyse, Shayna Baszler'la maça çıktı. Maçı Shayna Baszler kazandı. Shotzi ile Raquel yardıma geldiler. Beğenmedim. İlgimi çok çekmedi. O yüzden de kırmızı vereceğim. Bitse de gitsek dedim ben şahsen. Benim çok ilgimi çekmedi kırmızı. Kofi Kingston'la Gunther'in maçı vardı. Şimdi zaten bir olay ilerliyor biliyorsunuz ki. Braun Strowman buralarda görünür mü diyordu ki göründü. Ama ondan önce Kofi Kingston'ın Gunther'le alay etmesi, onun tiye alması hareketlerini falan çok hoşuma gitti benim. Güzel detaylar. Maçın bir kısmında Ludwig Kaiser Gunther'e yardım etti hakem görmüyorken ve bunu gören içeriden Braun Strowman geldi ve bayağı oralara müdahale etti yani. Maçın sonunda da Gunther beklendiği gibi, benim beklediğim gibi en azından Kofi Kingston'ı yenmeyi başardı. Strowman'la Gunther'in feud'u da devam ediyor. Artık kupayı da alan birazdan bahsedeceğim kişiyle <laughs> bir şeyler olacak gibi herhalde. Yeşili verdim ben buraya. Damage Control'un sonunda artık Bianca ve Ekürü, Bianca ve tayfası dışında da bir şeyler yapabiliyor olmasını görmek benim için güzeldi. Tam böyle konuşma yaptıkları sırada Liv Morgan içeriden bir yürek yemiş böyle belli sabah yürek yiyip gelmiş. Girdi, üçüne bir girişmeye başladı derken Tegan Nox'ın geri dönüşünü gördük. Tegan Nox bana böyle çok büyük şeyler hissettiren biri değil ama en azından yeni birini görmek güzeldi. Yeni bir hikayeye doğru gidiyor belli artık, belli çünkü şu Bianca'lardan sıyrıldı belli artık kemeri de alamayacak. Kemeri alamayacağı Bayley'di. Ama bu iğrenç espriden de devam edelim. Kırmızı verdim kendime. <laughs> En azından farklı şeyler görecek olmamız güzel. O yüzden ben bunu beğendim ama çok büyük bir yeşil değil. Yeşil. Ve main event'te de Dünya Kupası, SmackDown Dünya Kupası'nın finali var. Finali de zaten kazanan kişi şampiyon oluyor. Günther'in Intercontinental kemerinin rakip oluyor. Santos Escobar, Ricochet. Mantığım Ricochet dese de ben Santos Escobar'ın kazanacağını istiyordum, düşünüyordum. Ama olmadı. Ricochet kazandı. Güzel bir maçtı. Beğendim. Zaten Legado'nun diğer üyeleri, Del Fantasma'nın diğer üyeleri de işte hakem şey olunca hadi siz gidin falan filan çekti. Ricochet maçı kazanmayı bildi. Maçı kazandıktan sonra gitti. Kupayı kaldırırken Günther geldi böyle. Bir ona şey yaptı. Helal olsun falan çekti. Bir yüzleştiler böyle. Bu şekilde de geceyi kapattık. Ben beğendim maçı. Kazanan da Ricochet. Belli ki artık Ricochet Günther daha önceden yapılmıştı. Bu biraz daha devam etsin. Bir şeyler görelim dediler. Ben beğendim. Yeşil. Evet, geldik şimdi Raw mı Smackdown mı? 2 haftadır yapamadım. 2 hafta sanki Smackdown bir tık daha üstün gibiydi ama bu hafta bazı şeyler bence belliydi. Çünkü şimdi Smackdown kusura bakma ama maalesef, maalesef diyorum. Bunu demek zorundayım. Beni birazcık sıktın bu hafta. Ne kadınlar şampiyonluğu gördük ne Roman'ı gördük. Olmadı. Belli ki geçiş şovsun. Rumble'a kadar birazcık eziyet çektirebilirsin gibi geliyor bana ama en azından hani Bloodline var. Sheamus falan, oradan hikayeler devam ediyor. Bir Günther maçı izleyeceğiz. Kaçındaydı? 12'si, 16'sında, 16 Aralık'ta. Hayırlısı. Bilmiyorum ama ben Raw vereceğim bu sefer. Çünkü Raw'da keyif aldığım şeylerin sayısı daha fazlaydı. Yine de çok böyle iyi bir Raw olmadı. Ama en azından SmackDown'dan daha iyi olduğun için ben sana veriyorum. Bu haftanın bence madalyasını alan taraf Raw oldu. Haftanın yemyeşili. Ondan bahsetmem gerekiyor. Austin Theory'nin yeni halini çok beğendim. Austin Theory'nin takındığı tavrı çok beğendim. Austin Theory'nin artık ben sizin çocuğunuz değilim. Benim devrim artık başlıyor. Austin Theory era'ya hoş geldiniz dedi. Bu benim için çok güzel bir şeydi. Ve Austin Theory gibi genç bir yıldızın yükselmesi için karşısında isteyeceği rakiplerden <laughs> belki de en önemlisi Seth Rollins. Ve biz bunu izliyoruz şu an. Benim hoşuma gitti. Bana göre haftanın en güzel şeyi Austin Theory'nin promosu ve Austin Theory ile Seth Rollins'in mevzularıydı. Benim yemyeşilim bu hafta Austin Theory. Haftanın renklerinden de bu haftalık bu kadar. Umarım sizin de hayatınızda yeşilleriniz çok bol, kırmızılarınız da ders alacak seviyede ama az olsun. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.